Herkese merhaba. 16 Aralık 1944 sabahı Arden Ormanı'nda şafak sökerken 20 yaşındaki Teğmen Lyle Bauch ve emrindeki 394. Piyade Alayı'ndan 18 kişilik istihbarat ve keşif mangası çok büyük bir tehditle karşı karşıyaydı. Haftalardır Alman iletişimlerini dinleyerek Hitler'in Belçika-Almanya sınırına kıdemli askerlerini yığma planlarını ortaya çıkarmışlardı. Şimdi ise Bauch'un mangası Belçika'nın Lanzerath kasabası yakınlarında Alman 6. Panzer Ordusu'yla karşı karşıyaydı. Hem sayıca azdılar hem de silah gücü olarak düşmandan zayıftılar. Telsizden gelen haberlerse oldukça ürkütücüydü. Ne tank savar silahları, ne topçu desteği, ne de başka bir yardım alabileceklerdi. Buna rağmen askerler önemli bir yolu savunmaya kararlı bir şekilde hazırlandı. Sabah 5.30'da Almanlar 90 dakika süren yıkıcı bir topçu ateşi başlattı. Önümüzdeki 20 saat boyunca 700 Alman paraşütçüsüyle Almanların Bulge Muharebesi'ndeki zaferi arasında sadece bu 18 cesur adam ve 20 yaşındaki genç liderleri duracaktı. Lyle Bauch henüz 20 yaşında olmasına rağmen Aralık 1944 itibarıyla yaklaşık 6 aydır 394. Piyade Alayı 99. Piyade Tümeni'nin istihbarat ve keşif mangasını yönetiyordu. Genç yaşta olması onu Amerikan ordusundaki en genç subaylardan biri yapmıştı. Mangası kendisi de dahil olmak üzere 18 kişiden oluşuyordu. Hepsi özel komando operasyonları için eğitilmiş, oldukça yetenekli nişancılardı. Doğrudan muharebe eğitimi almamış olmalarına rağmen bu elit birlik düşman hatlarının gerisinde pek çok tehlikeli görev üstlendi. Günlük operasyonlarında cephenin 3 kilometre ötesindeki Alman üslerine sızıyor, şüphelenmeyen Wehrmacht askerlerini yakalıyor ve bazen alışılmadık yöntemlerle onlardan değerli bilgiler elde ediyorlardı. Tüm bunları yaparken de düşmanın dikkatinden kaçmayı başarıyorlardı. Bu grup aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı sırasında savaş alanındaki olağanüstü performanslarının bir kanıtı olarak muharebe piyade rozeti alan ilk birlikler arasındaydı. Kasım 1944'ün başlarında 99. Piyade Tümeni ile birlikte Le Havre'ye vardıktan sonra 9. Piyade Tümeni'nin 60. alayından görevi devralarak Arden bölgesinde konuşlandılar. O zamana kadar sık Hürtgen Ormanı ve engebeli Vosges Dağları'ndaki yavaş ilerlemeye rağmen müttefik kuvvetler bir dizi zafer kazanmıştı. Bu zaferler müttefik liderler arasında artan bir güven duygusu yaratmış, hatta bazıları savaşın Noel'den önce bitebileceği gibi cesur tahminlerde bulunmuştu. Ancak bu mangadaki askerler böyle düşünmüyordu.
Aralık 1944'ün ortalarına yaklaşırken cephe hatlarına yakın konuşlandırılan 99. Piyade Tümeni'nin keşif ve istihbarat mangası Arden Ormanı'nda yaklaşan bir fırtına seziyordu. Bauck liderliğindeki bu elit manga, önceki haftaları Alman kontrolündeki Siegfried hattı boyunca iletişim dinleme noktaları kurarak ve özenle istihbarat toplayarak geçirmişti. Ortaya çıkardıkları şey ise oldukça rahatsız ediciydi. Hitler, savaşın bu geç aşamasında kimsenin mümkün görmediği büyük bir saldırıya hazırlanmak için Belçika-Almanya sınırına en tecrübeli askerlerini yığıyordu. Eğer bu manevra başarılı olursa, kuzeydeki İngiliz kuvvetleri ile güneydeki Amerikan kuvvetleri arasında bir set çekilecek ve Almanların batılı orduları sistematik bir şekilde ezmesine ve Alman İmparatorluğunu tekrar dünyanın zirvesine taşımasına olanak tanıyacaktı. Bauck bunun olmasına izin vermemek için elinden gelen her şeyi yapmaya hazırdı. Endişe verici keşiflerden kısa bir süre sonra müttefik komutanlığı Bauck ve adamlarına Belçika'nın Lanzerath kasabası yakınlarındaki önemli bir yola bakan bir sırtta savunma pozisyonları almalarını emretti. Bu sefer her zamanki istihbarat toplama görevlerinin yerine Bauck'un mangası ilerleyen Alman 6. Panzer Ordusu'na karşı pozisyonlarını korumak ve ne pahasına olursa olsun savunmakla görevlendirildi. Düşman hatlarının arkasına fark edilmeden sızma günleri sona ermişti. Artık manga tam teşekküllü bir Alman saldırısıyla karşı karşıya kalmak üzereydi. Kaybedecek zaman yoktu. Özellikle de komutan Bauck, Losheim geçidine giden yolda bu müttefik pozisyonunu savunmanın taktiksel önemini çok iyi anladığı için adamlarına derhal sığınaklarını güçlendirmeye başlamasını emretti. 20 yaşındaki Bauck, adamlarını genellikle obüs ateşini yönlendirmekten sorumlu olan ve doğrudan çatışmaya girmeyen 4 ileri topçu gözlemcisinin desteklediği 2 9 kişilik manga halinde organize etti. 394. Alayın askerleri kendilerini görevlendiren Tank Destroyer bölüğünün haber vermeden ayrılmasının ardından zırh ve tank savar kabiliyetinden yoksun oldukça tehlikeli bir durumda buldular. Ayrıca hava desteği, yedek kuvvet veya takviye de yoktu. Daha da kötüsü, komutan Bauck tek telsizinden topçuların daha öncelikli hedefleri olduğu bilgisini aldı ve bu da onu topçu ateşi isteme imkanından mahrum bıraktı. Yine de korkusuz liderleri tarafından yönetilen bu azimli manga, yaklaşan fırtınaya ve ezici ihtimallere göğüs germeye hazırdı. 15 Aralık 1944'te Bauck adamlarına Lanzerath yoluna bakan siperler kazmalarını, onları çam kütükleriyle güçlendirmelerini ve iç içe geçmiş ateş alanlarına sahip savunma noktaları kurmalarını emretti. Arkasında bir orman, önünde ise dikenli tel örgülerle çevrili açık bir alan, komutan Bauck'un pozisyonunu kasabadan ayırıyordu. Kendi güvenliği için de 30 kalibrelik makineli tüfeği ve 2 Browning otomatik tüfeği yerleştirdi.
Gece ilerledikçe uzaklardan gelen zırhlı araçların gıcırtısı ve motorların gürültüsü havayı doldurdu. Bauck adamlarına tetikte kalmalarını söyledi. Hazırlıklı olmalarına, iyi organize edilmiş savunmalarına ve büyük çaplı bir saldırı beklentisine rağmen Alman saldırısının şiddeti sabah 5.30'da Naziler güçlü bir topçu ateşi başlattığında ortaya çıktı. Alman planı basitti. Lanzerath yolunu güvence altına almak, 1. ve 12. SS Panzer tümenlerinin geçmesine izin vermek. Bauck'un başının üstündeki ağaçları parçalayan 90 dakikalık şiddetli bombardımandan sonra Wehrmacht piyadeleri Arden cephesindeki Amerikan hatlarını yarmak için tam ölçekli bir saldırı başlattı. SS panzerleri ise bu gerilikten yararlanıp Antwerp'e doğru ilerlemeye hazırdı. Lanzerath geçidini güvence altına alma görevi, Normandiya'da ağır kayıplar vermesine rağmen moralini yüksek tutan elit paraşütçülerden oluşan 3. Fallschirmjäger tümenine düştü. Şimdi daha önce hizmet için uygun görülmeyen genç erkekler ve yaşlı adamlarla güçlendirilen tümen Amerikalılara karşı koyabileceğinden emindi. Lanzerath sırtlarında Lyle Bauck ve adamları 700'den fazla Alman paraşütçüsünden oluşan bir tabur kasabaya doğru yürürken ve botları donmuş toprağa çarparken tüfeklerini sıkıca kavradılar. Bauck'un talimatları netti. Öncü birliklerin geçmesini bekleyecekler, sonra düşman menziline girdiğinde Amerikalılar makineli tüfekler etrafındaki toprağı tararken Almanları yakınlardaki hendeklere siper almaya zorlayan isabetli bir ateş yağmuru başlatacaklardı. Düşmanın sayısından tamamen habersiz olan paraşütçüler ormanı basıp Amerikan tehdidini ortadan kaldırmak için 150'den fazla adamdan oluşan bir bölük gönderdiler. Almanlar tepeye doğru ilerlerken ve tam otomatik MP40 ve MP44 hafif makineli tüfekleri ateşlenirken küçük Amerikan grubu kararlılığını korudu ve M1 karabinleri ve ağır makineli tüfeklerinin ateşiyle ilerleyen düşmanı biçti. İlk saldırı sırasında inkar edilemez ekipman ve kuvvet üstünlüklerine rağmen tek bir Alman bile dikenli tel örgülerin ötesine geçemedi. Üsteğmen Bauck'un gözetiminde şimdilik bu mümkün değildi. Alman sağlık görevlilerinin yaralılarını almalarına izin vermek için kısa bir ateşkesin ardından paraşütçüler ikinci bir saldırı başlattılar ve yoğun havan ve makineli tüfek ateşi altında diz boyu kara saplanarak ilerlemeye çalıştılar. Acımasız soğuk derilerini ısırdı. Ancak savaşın heyecanı ve savaşı kazanma umudu onları ileri doğru itmeye devam etti. Bu sırada istihbarat ve keşif mangasının 18 adamının her biri sarsılmaz bir kararlılıkla savaştı. Risto Milosevic, Almanlar geldiğinde çorapları kurumakta olduğu için çıplak ve uyuşmuş ayaklarıyla tek başına 30 kalibrelik makineli tüfeğin başındaydı. Ondan çok uzakta olmayan siper arkadaşıysa trans halindeymişçesine M1 tüfeği, Grease Gun ve Colt 45 tabanca arasında geçiş yaparak düşmana şiddetle karşılık veriyordu.
700 paraşütçünün arkasında 1. SS Panzer Kolordusu'nun askerleri kendilerini bir trafik sıkışıklığının içinde buldular. Beklenmedik Amerikan direnişi zaman çizelgelerini alt üst etmişti. Tüm operasyonun başarısı hassas zamanlamaya bağlıydı ve şimdiden 5 saat gerideydiler. Yine de ilerlemeye kararlı olan 3. Fallschirmjäger Tümeni 81 milimetrelik havanların ve ağır topçuların gürültülü desteğiyle tam ölçekli bir saldırı daha başlattı. Amerikan siperlerinin etrafında devasa kraterler oluşurken yer şiddetle sarsılıyordu. Çok daha kalabalık düşmanlarının baskısına rağmen komutan Bauch ve adamları savaşmaya devam ettiler. Paraşütçüler o kadar yaklaşmıştı ki artık göğüs göğüse çarpışırken birbirlerinin gözlerinin akını görebiliyorlardı. Sabah 6'da başlayan Lanzerath Sırtı Muharebesi 10. saatine girmişti. Cephaneleri neredeyse tükenen ve birçoğu yaralı olan Amerikalılar karanlığın örtüsü altında geri çekilmek için sadece bir saat daha dayanma umuduna sarıldılar. Ancak imkansızı çoktan başarmışlardı. 18 kişilik Amerikan Keşif ve İstihbarat Birliği neredeyse tam bir gün boyunca tek başlarına koca bir Alman panzer ordusunu durdurmuştu. Alacakaranlık savaş alanını kaplarken paraşütçüler son ve umutsuz saldırılarını başlattılar. Doğrudan saldırmak yerine ormanın kenarından dolanarak el bombalarına bağlı bir dizi teli tetiklediler ve patlamaların yankıları ağaçların arasında çınladı. Bu sefer Amerikalılar pozisyonlarını ayarlamaya çalışırken cephaneleri tükenmiş ve savunmaları kırılmıştı. Mücadelenin bittiğini anlayınca teslim oldular ve hızla esir alındılar. Tüm zorluklara ve üç büyük saldırıya rağmen Lanzerath sırtındaki bu destansı direnişte tek bir Amerikan askeri bile ölmedi. Komando birliği ise 92 düşmanı öldürmüş veya yaralamıştı. O gün Amerikalılar öyle bir azim ve beceriyle savaşmışlardı ki Almanlar ormanı sadece 18 adamın savunduğuna inanamadılar. 1. SS Panzer Tümeni orman boş olmasına rağmen tereddüt etti ve komutanları Joachim Peiper gece 1'de gelene kadar ilerlemediler. Peiper daha sonra ormanın boş olduğunu doğrulamak için şahsen bir paraşütçü taburuna öncülük etti. Yoğun trafik, yıkılan köprüler ve Bauch'un mangasının kararlı savunmasının neden olduğu gecikme, Almanların savaş planlarını alt üst eden geniş kapsamlı sonuçlara yol açtı. Alman birlikleri planladıkları gibi ilk gün Meuse Nehri'ne ulaşamadılar ve ilerlemeleri son derece sınırlı kaldı. Hitler'in Arden üzerinden yaptığı sürpriz saldırının önemli bir parçası olan taarruzun tüm kuzey kanadı bu gecikme nedeniyle umutsuzca programın gerisinde kaldı ve bir daha asla toparlanamadı. Bu başarısızlık Almanların savaşın ilerleyen aşamalarında ağır kayıplar vermesine ve taktiksel hedeflerine ulaşamamasına neden oldu.
Esir düşmesinin ardından mangasının muharebedeki etkisinin tam olarak farkında olmayan Teğmen Bauch bir başarısızlık duygusuyla boğuşuyordu. Savaşın ağır yükü genç omuzlarına çökmüştü. 17 Aralık gece yarısı Üsteğmen Lyle Bauch 21 yaşına bastı. İstihbarat ve keşif mangası daha sonra Almanya'daki bir esir kampına gönderildi. 11 günlük zorlu bir tren yolculuğunun ardından varılan kampta sert Alman kışında 4 ay boyunca dondurucu bir açık hava kampında tutuldular. Bauch, hipotermi, açlık ve susuzluktan ölmek üzereyken eski birliği olan 99. Tümen sonunda gelip onu ve mangasını kurtardı. Bu manganın kahramanca eylemleri uzun yıllar boyunca hak ettiği takdiri görmedi. 1965 yılına kadar, yani olaylardan 20 yıl sonra Bulge Muharebesi ile ilgili bir ordu yayını onlardan kısaca bahsetti. Bu yayın, Bauch'un adamlarından birinin ona ulaşmasına ve çabaları için tanınma arayışına girmesini sağladı. Bauch, eski tümen komutanı Tümgeneral Walter Lauer ile iletişime geçti ve Lauer onu Gümüş Yıldız Madalyası'na aday gösterdi. Ancak ne yazık ki manganın geri kalanı hala tanınmamıştı. Adamlarını onurlandırma arzusuyla hareket eden Bauch, lobi faaliyetlerinde bulundu. Sonunda 25 Ekim 1981'de İkinci Dünya Savaşı Kahramanlık Ödülleri töreninde 394. Piyade Alayı 99. Piyade Tümeni'ne gecikmiş de olsa Başkanlık Birim Ödülü verildi. Ayrıca manga üyelerine bireysel olarak da madalyalar takdim edildi. 5 üyeye Üstün Hizmet Haçı, 4'e Gümüş Yıldız ve 10 üyeye de Bronz Yıldız madalyası verildi. Bu madalyalar manganın İkinci Dünya Savaşı'nın en çok madalya alan birliklerinden biri olarak statüsünü pekiştirdi. Bauch'un mangasının gösterdiği şiddetli direniş, Alman ilerleyişini durdurmada kritik bir rol oynadı ve Bulge Muharebesi'nin gidişatını sonsuza dek değiştirdi. Yazar Alex Kershaw'ın dediği gibi, eğer Almanları durdurmasalardı, saldırılarını engellemeselerdi veya en azından 24 saat ertelemeselerdi, Bulge Muharebesi büyük bir Alman zaferi olurdu.